Merhaba, ben Aşkın CELEP. on dokuz yıldır görsel sanatlar öğretmenliği yapmaktayım. Çocukluğumdan beri resim yapıyorum. İyi ki görsel sanatlar öğretmeni olmuşum. Buradaki amacımız çocukların sanatı sevmesi, bir şeyler üretmesi, bir şeyler ortaya çıkarması ve kendilerini ifade etmesi. Sanatı herkes yapabilir. Bütün çocuklarımız sanatla uğraşabilir. Yani bir çocuğun çok yetenekli olmasına gerek yok aslında. Çocuk e, bu atölyede e, çalışırken, örnek veriyorum mesela bir çamurla, bir kille veyahut da bir yutong taşıyla çalışma yaparken onları izlediğim zaman çocukların kendilerini o şekilde ifade etmelerini ve mutlu olduklarını gördüğüm zaman o mutluluğu ben de kendimde e, görmeye başlıyorum bu sefer. Çocuklardaki o e, ilk önce ben çizemem, öğretmenim ben yapamam deyip bu işe başlayan öğrencileri tabii ki o kanala çevirmek biraz zor oluyor ama biraz sabır gösteren ve işin sonucunda emek gösteren öğrencilerin evet öğretmenim ben bunu yapabildim deyişi bizi çok mutlu ediyor. Tabii bu da işte bu işin bir ödülü aslında bize göre. Çalışmakta olduğum okul bir köy okulu. Tabii burada Milli Eğitim'in kurduğu bir atölye var. Beceri atölyemiz var. Burada çocuklarla beraber resmin yanında kil, kalıp alma, rölyef çalışmaları, onun yanında yağlı boya, akrilik boya, yani sanat adına yapabileceğimiz hemen hemen bütün çalışmaları burada çocuklara göstermeye çalışıyoruz. Yaptığımız çalışmaları biz sadece kendi okulumuzda değil, ilçemizde bulunan diğer okullara da bir takım çalışmalar yapıyorum. Mesela en son işte Endüstri Meslek Lisesi'nde bir okçuluk sınıfında güzel bir rölyef yaptık. Tabii orada öğrencilerle beraber, öğretmenlerle beraber güzel bir ortam oluşturup ortaya çok güzel bir eser çıkardık. Bunun yanında öğrencilerle yaptığımız bu çalışmalarda öğrencinin yıllar sonra bile işte ben şu okulda şu çalışmayı yapabildim demesi bile onun için müthiş bir başarı, müthiş bir mutluluk hikayesi aslında. Yaptığımız çalışmalarda rölyef çalışmaları olsun, duvar resimleri olsun, okulumuzdaki yutong çalışmaları olsun. Bunlar öğrenciler gözünde de çok büyük değerli aslında. Bir öğretmen yaptığı işi seviyorsa orada bir ürün ortaya kesinlikle çıkaracaktır. Burada önemli olan mutlu bir şekilde okula gelebilmek, çocukları çok sevmek, işini çok sevmek, sevgiyle, saygıyla bu işi yürütmek. Bu görev bilinciyle yapabileceğimin en iyisini yaparak bu gururla öğretmenliğime devam ediyorum.